Arkadaşlar, ben Rabia.
Ben Umutcan.
Bugünkü kardeşler Mertoğlu kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Hayır, hemen unutmayın.
Bugün Robot Super oyun oynayacağız.
Şimdi evet, Robot Super oyunumuz var bugün arkadaşlar. Hadi oyuna giriş yapalım mı?
İlk baş ablam oynayacak.
Evet arkadaşlar, ilk baş ben oynayacağım.
Şöyle.
Sesi güzel bu arada arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar haritada böyle birkaç kişi böyle mesela Golper'in süper kahramanlar.
Evet, ben şuradan Medium'a gitmek istiyorum arkadaşlar. Medium'a gideceğim. O süper team.
O medium değil.
Orada medium yazıyor ya, onun için onu seçtim.
Vur. Arkadaşlar bakın bu
Bayağı iyi oynuyorum ben hocam. <laughs> Neden?
Trump'ın gücü çok fazla. He. Ve
Trump sevmem.
özel gücü bitti Trump'ın.
Trump sevmem demeyeyim de yani. Yani bu karakterleri güzel yapmamışlar bence.
Yo, bence oyun güzel.
Karaktere bak.
KO arkadaşlar.
Ya ben yendim.
Şimdi ödül veriyor. Böyle büyük ödül.
100 TL veriyormuş arkadaşlar bak. Evet arkadaşlar.
Bazen 80, bazen de ben arenaya girip arenada savaşacağım arkadaşlar.
Umutcan'da sıra. Bana niye söylemedi? Ben de savaşsaydım.
Wow, wow, wow.
Arkadaşlar bu Umutcan var ya, çok fena.
Bana kimse karışamıyor. Bakın arkadaşlar. Hiç.
Yani bıraksan seni de 5 dakikada işte yapar.
Hiç. Bakın Trump'ın canı çok fazla olduğu için aşırı gitmiyor canı.
Mesela.
Yani aşırı az gidiyor canı. Biz
Bu can da az gitmiş, o kadar çok gitmemiş yani.
yani Golper'in bu Vodo Vodo diyorlar ama bunun adı Golper'in kılıçlar ustası. Böyle elinden kılıç çıkan adam. Dur, daha bitmedi. Arena.
Bitti.
Şimdi kimle savaşacağız?
Bu can ama çok uzun yapıyorsun.
Okçu.
Sen sıra bende olsun böyle.
Yo, arena bu, arena arena. Arenada uzun tabi.
O zaman ben söyleseydim ben de yapsaydım. Doğru değil mi arkadaşlar?
Tamam, sen de yap. Bir dahaki turda sen de yap.
Dur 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 dur.
Okçu adam çok sert vurmuyor. Ben bir de karakterleri size göstereceğim bunu.
İlk karakter bu değil arkadaşlar.
İlk karakter böyle
Oynadıysanız bilirsiniz zaten arkadaşlar.
ilk karakter sana oyuna başladığında ninja veriyor ama oyuna eğer başka bir karakterle başlarsanız başka karakter. Ha, bunun en güçsüz karakterini size göstereceğim ve en güçlü karakterini de göstereceğim. Arkadaşlar hadi, Trump'ın vuruşu çok güçlü.
Glue diyor. Burada glue diyor. Burada.
Evet, karakterin adı Glue. Benle savaşan karakterin adı Glue. Aşırı az canım gidiyor arkadaşlar. Trump'ın gücü çok fazla. Kesin Trump istemiştir.
Arkadaşlar haksızlık yaptım uçan.
Kesin Trump istemiştir. Bakın arkadaş.
Aynen İngilizce zaten yazılırdı.
Bakın böyle karakterler var. Bunlar video.
Ama o, ya illa yazılar öyle oldu diye öyle olacak diye bir şey yok ki.
Böyle video izliyorsun. Bak bu da doktor. Büyücü doktor.
Arkadaşlar bir de o var.
Büyücü doktor. Spiderman.
Böyle bonus var arkadaşlar. Bonuslar sayesinde böyle bunlar artıyor, geliyor.
Karakterleri.
Ama bazıları video izlemek gerekiyor.
Bunu almama çok az kalmış arkadaşlar bakın.
Değil.
Hadi. Para mı gelecek, elmas mı?
<gasps> Of ya arkadaşlar, çok az kalmıştı. Neyse. Bence 40 ver.
Bak. Çok az kaldı bu golperini almaya.
40 elmas verseydik.
Aha, golperini alıyoruz arkadaşlar. Aa, golperini 150 tane döndürmem gerekiyor diyor.
Aa, hemen de elması harca direkt.
Elmas şey olmuyor.
Ya o zaman bana ver hadi ya.
Dur. 80 level. Bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar bu Can niye bana vermiyor? Bilen var mı?
Bakın böyle arkadaşlar 300 TL'ye bunu alabilirim, şu ikisini.
<laughs>
Şunu da alabilirim. Şunu da alabilirim.
Hangisini almayı düşünüyorsun?
Şunu da alabilirim. Ben
Bence oo, daha da iyi.
şunu alacağım ben. Şu var ya, en güçlüsü. Glover.
Clover. Şey böyle parmağında.
Sanki böyle güç parmağı gibi bir şey ama bu Thanos değil. Yani Thanos'un güç eldiveni vardı. Böyle bütün kristalleri topluyordu. Eğer Marvel izliyorsanız.
Bir dakika, bir dakika.
Ne oldu?
Lütfen bir dakika verir misin?
Tamam.
Ver bir, ver bir. Bak bir şey bakacağım. Arkadaşlar bir dakika. Burada elmaslı bunlar en yüksek değil mi? Bu en yüksek değil mi?
Şu en güçlüsü. En güçlüsü şu bak. İlk başta en güçlüsü şu. Ama oralarından en güçlüsü bu bak.
Tamam işte. Bak şimdi elmaslıktan bunu al.
400 da
Bir de paradan da bunu al.
400.
Olmaz mı?
Dur be, bir şeye bakıyorum. En güçlüsü hangisidir?
Elmastan da bir şey al.
Dur dur.
Glow.
Bu kaç?
Mike yazıyor. Bir onu alırız.
445.
Bir de Glover alırız Umutcan.
Bu en güçlüsü arkadaşlar. Can ve vuruş gücü en güçlü olan şey. Ben bu karakteri alacağım arkadaşlar.
Neyse.
Thanos gibi ama Thanos değil. Arenaya gitmem.
Ben de arenaya gideceğim. Ben de arenada oynayacağım.
Trump'la.
Nasıl?
Bakın arkadaşlar, en güçsüz karakteri gösterecektim. Bakın. En güçsüz karakter.
İlk oynadığımızdaki karakter.
Yok, ilk oynadığımız karakter değil bu. Bu bize en güçsüz karakter bu arkadaşlar. Sonra oyuna başladığında bir kişiyle dövüştüğünde dur bir kişiyle dövüştüğünde sana şunu verdi. Durun nerede? Şunu verdi bakın. Böyle ilk başladığında sana bu Ninja'yı verdi. Ninja'nın gücü de biraz var. Ve Trump'la oynamaya devam ediyoruz. Kimle dövüşeceğim? Stoke. Aa! Çelik yumruk filmini izlediyseniz bunu bilirsiniz. Çünkü
Ben bilmiyorum. Umutcan hep yabancı filmler izliyor arkadaşlar. Onun için onun yabancı filmde bayağı iyi bence.
bunu izleyen çok iyi bilir. Çünkü bu karakter böyle hani böyle
Ama çok güzel bir karakter.
bu eğitimci robot diye söylemişlerdi filmde. Eğitimci robot, eğitimci sus.
Wow geldi arkadaşlar, wow. Yani Umutcan dediğinde demir kılıç ustası.
Demir kılıç ustası değil.
Ne diyorsun ona?
Golope. İşte öyle. Bu da elinden kılıç çıkıyor.
Ve son atış dururum diyecektim ki bu adamda ne güç varmış arkadaşlar.
What? Yok, o kadar güçlü değil Golperi.
Ama en azından ben yendim mi yendim.
Bir de Hulk da çok güçlü.
Stick geldi arkadaşlar. Stick en güçsüz dedi. Yani.
Evet, en güçsüz karakter bu.
Lan bu bana vuruyorlar.
Evet ama biraz bile canımızı götürmedi, fark ettin mi?
Bana vurma.
Bir vurduğumuzda canın yarısı gitti onda.
Evet.
Bak resmen hiç canımız gitmedi. Onun gücüydü, onun gücüydü.
Lan bana vuruyor. Tamam ben vuramıyorum niye?
Özel gücüm bitti. Boş boşuna vuruyorsun. Adam sen dayak yedin ha, haberin olsun. Hadi hadi vursana. Zaten senin gücün daha çok fazla sanayla.
Korunayım da öyle yapayım. Tü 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 tü.
Vur vur. Bütün dişlerini kır onun, kır.
Arkadaşlar korunmazsa bu beni <laughs> gebertecek.
Yo. Sen hızlı hızlı vurursan gebersene.
Gebertmez de.
Vur vur. Arkadaşlar bu oyunun adını size şeylerde söyleyeceğim, yorumlarda.
Ve arkadaşlar son vuruşu da yaptık. Neyi?
Yorumlarda bu oyunun adını.
Söyledik ya. Ama yine de yazacağız tabii unutanlar için.
Hayır hayır.
Yani arkadaşlar yazacağız. Burada böyle bir tane özelliği de var. Oh, arkadaşlar ben hiç onu denemeseymişim.
Arkadaşlar bu Deadpool gibi ama. Deadpool.
Dead yazıyor zaten üzerinde. Dead yazıyor. Bak. Değil mi arkadaşlar? Dead yazıyor. Ben yanlışlıkla
Deadpool'u çok andırıyor. Ve Deadpool
bence Deadpool. Bunun karakterine benzer yapmaya çalışmışlar ve bence güzel olmuş.
bence
Biraz.
Trump'ı çok güçlü yapmışlar. Trump demiştir <laughs> bence.
<laughs> Kazanan Trump.
Beni çok güçlü yapın. Yani biz.
Yani biz keşke Türkiye'ninkisi yapsalarmış arkadaşlar.
Ver ben oynayacağım bu kez.
<gasps> O keşke olsaydı.
Hayır. Bu bizim karakter değil. Bak burada bir sürü Hulk bu.
Bu önceden başka bir zamanda arkadaşlar biz oynamıştık önceden, yani bu hafta falan değil arkadaşlar.
80 level. İstersem şu adamı satın alabilirim ama almak istemiyorum.
Hocam bağırma.
Bak.
Allah Allah.
Şunlardan.
Arkadaşlar bir şey konuşuyorum. Sen konuşuyorsun.
Sen de konuşuyorsun.
Ben bir şey diyorum bakalım.
Şunu alacağım. Şunu alacağım.
Unuttum dediğim arkadaşlar.
Şunu alacağım. Arkadaşlar 3 tane karakter aldım. Şunu alsam mı? Yok, param yetmiyor. Neyse. Arkadaşlar bakın bir sürü karakter aldım. Bakın. Bakın şunu aldım. Şunu aldım. Şunu aldım. Gereksiz ama aldım yine de. Bütün karakterler bende olsun. Ne olur ama. Aa, bu kez arenaya girmeyeceğim. Şu
Hardiyan. Hard yazıyordu ama adı değişik tabii arkadaşlar.
bakalım. Hardiye'nin gücüne bakalım. Buradan Hardiye'nin gücü o bayağı varmış Hardiye. Bunu alırım ki. 300 tane elmasım var ama alırım ben. Ve arenaya gidince elmas veriyor arkadaşlar. Aha maç başladı. Çok da güçlü. Bayağı güçlü çünkü canı azar azar gidiyor. Ama hızlı. Trump'ın hızlı yumrukları var. Çok fena yumruk. Bu görüyor musunuz arkadaşlar? Fena vuruyor Trump. Kesin Trump demiştir. Beni daha güçlü yapın, çok kaslı olayım diye. <laughs> Kilolu.
Aa, tabii tabii.
Bir daha ileri oynayalım. Biliyorsunuz YouTube arkadaşlarımız o, şu an yok ama belki o kadar arkadaşız. Ama belki o Amerika'da yaşayan arkadaşlar vardı. Bence öyle de ben pek iyi değil.
Ha, arkadaşlar dur, onun özel gücü neymiş?
Şu an beni dinlemiyor bile arkadaşlar.
Adı Pop. Adı Pop. Benim oynayacağım kişinin adı Pop. Tamam. Pop. İskelet kafa. İskelet. İskelet, iskelet dinlemem, vururum. Bam bam bam. Çukur izliyor musunuz arkadaşlar, Çukur?
Bugün çıkacak arkadaşlar. Yani pazartesi günü saat 8'de çıkacak arkadaşlar. Bunu da söyleyelim yani.
Arkadaşlar canlı yayın yapmamızı istiyorsanız yazabilirsiniz. Canlı yayın yapın. En çok
Ama abonemiz bence biraz daha artmasını istiyorum. Ben abonemiz artmadan bence pek manası olmaz. Zaten kimse de girmez büyük ihtimal. Oyun oynuyoruz büyük ihtimal arkadaşlar.
arkadaşlar 3 karakter alırsak bir şeyler olur diyor ama ben şu Thanos'u alacağım ben. Bakın güç eldiveni. Eğer Marvel izliyorsanız bilirsiniz.
Tamam versene. Ben sıra. Çekil bakalım. Arkadaşlar level 27 mi oynayayım? Level 41 mi 45 mi?
En çok levelle oyna. Bakalım.
Ya o zaman 45 medium. Glue. Glue geldi yine. Yine glue, yine glue. Glue ne geliyorsun sen bana?
Gulu gulu gulu.
<laughs> Arkadaşlar bu da bana vuruyor ya. Anca bana geliyor. Anca bana geliyor.
Arkadaşlar Amphibia izliyor musunuz? Çok güzel bir film bence.
Boş verin arkadaşlar. Burada biz oyun oynuyoruz. Umutcan diyor film Allah aşkına ya. Baya. Ve arkadaşlar son vuruşu da yaptık. Tırım. Arkaya <laughs> devam. Bence güzel yapıyoruz arkadaşlar. Biz işte biz. Umutcan sıra sende. En yükseğiyle yapma. O kadar en düşüğüyle yap sen. En düşüğü bu.
Golperin ama ben Deadpool'la mı oynasam Dozer. Ben Dozer. En yüksek en iyi. Arkadaşlar bakalım en düşüğüyle oynayacağım. Bakalım kazanabilecek miyim? En düşüğü. En düşüğü bu. En düşükle oynayacağım arkadaşlar. Kazanabilirsem iyi olacak. Kazanacağım. Eminim, güveniyorum. Arkadaşlar felaket vuruyor. Arkadaşlar şaka maka olmuyor. Fena vuruyorlar. Bayağı şaka maka değil. Ben kazanırsam çok güzel olur arkadaşlar. Arkadaşlar kazanıyorum. Kazanıyorum. Vuramıyor ki. Vuramıyor ki.
Evet arkadaşlar. Bu maç oynadıktan sonra kapatacağız arkadaşlar.
Hayır, ben de oynayacağım arkadaşlar sonra. Umutcan gidecek.
Arkadaşlar fena vuruyor. Ben ona vuracağım.
Arkadaşlar Umutcan gidecek. Biz Umutcan hakkında bir dedikodu yapalım. <laughs> Şaka diyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar, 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 özel güç saldırısı. Takviye.
Arkadaşlar bunda çok gitmedi ha. O kadar vurdu Umutcan.
Evet, baya en düşük karakterle oynuyorum ha, haberin olsun.
E niye o kadar yani?
Yani arkadaşlar iyi.
Aa, ben de diyorum. Vay. <laughs> Ben tam Trump'la oynuyorum.
Hadi hadi arkadaşlar.
Şey.
Trump eskide kaldı artık.
Aa, eskide kaldı. <laughs> Az önce oynarken öyle demiyordum.
Evet ama Trump'ın gücü çok fazla. Aa, vuruyor, hayır. Fişek gücü. Aa, arkadaşlar arkadaşlar, ölmek istemiyorum arkadaşlar.
Bence fişek falan fişek.
Bunu vurursan çok güzel olacak. Ne oldu?
Vururu.
Ta.
Ve son vuruşu da yapmak üzere ve vurdu.
Tok tok. Arkadaşlar çok havalı. İkili yumruk. Arkadaşlar ve ablamı veriyorum. O bir yıldız ama neyse, en azından en düşük karakterle kazandık.
Ver bakalım.
Sana Gucci turnuva.
Ben turnuva oynamak istiyorum. Turnuva, turnuva.
Tamam.
Evet, turnuva.
Ben de gidiyorum. Geri geleceğim arkadaşlar. Ben gelene kadar ablam oynayacak.
Arkadaşlar hadi oynayalım turnuvaya. Pop geldi arkadaşlar. Çok güzel karaktermiş. <laughs> Ben de sanki hiç görmemiş gibi. Arkadaşlar korunayım buradan. Yoksa beni dövecek oldu. Yaklaş, ne oldu? Ne korkuyorsun? Ha, hayırdır hayırdır. Biz Türkiye'liyiz. Adamı yeneriz. <laughs> Değil mi arkadaşlar? Ben kendi kendime konuşmayı da beceremiyorum bence. Doğru, siz varsınız arkadaşlar ama ne bileyim, burada tekim ya. Siz diğer tarafta. Biz de burada. Ve son vuruşu yaptık arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, ben geldim yine.
Uçan geldi arkadaşlar. Rock geldi arkadaşlar.
Kimle oynayacağım?
Güzel.
Ben yine gidiyorum.
<laughs> Uçan gidiyor yine arkadaşlar.
Evet. Bakalım. Arkadaşlar Esrarengiz Kasaba sever misiniz? Aşağı yorumlara en sevdiğiniz filmi yazabilirsiniz.
Arkadaşlar çok iyi oluyoruz ya.
Çizgi film, bildiğimiz film, Iron Man, Tony Stark. Ben artık Iron Man'i sevmiyorum ya.
Niye?
Çünkü bir tane film berbat.
Arkadaşlar Mucan Tony Stark'ı çok seviyordu önceden. Şimdi sevmiyor. Mucan da bir
Ben Kaptan Amerikan var ya, Kaptan Amerika. Vurdu mu yapıştırıyor adam.
farklı. Çok iyi oynuyorum arkadaşlar. Hiç sormayın.
Tony Stark'ın demir zırhı olması hiçbir şey.
He. Adam uçmuş uçmuş paralar. Yine bu servet harcıyor.
Evet ama o babasının parası.
Yani evet. Arkadaşlar bu arada bir turu daha yendik. Tırırım.
Kaç para kazandın? 100 TL.
Ha? Archer geldi arkadaşlar. Okçu geldi.
Okçu mu?
Evet.
O okçuyu bırak, seni 2 saniyede paramparça eder.
Göreceğiz. Bak bana bir tane bile vuramadı.
Evet ama Trump'ın gücü çok fazla. Eğer en düşük karakterle oynasan.
Evet tabii sen de kaybedersin onda.
Yo ben kazanırım.
Evet kaybedersin. Arkadaşlar kaybetmez mi sence Umutcan? Yorumlara yazın.
Arkadaşlar az önce ben en düşük karakterle oynadım, kaybetmedim.
Ve kazandık arkadaşlar. Ama tabii daha tam kazanmadık turnuvayı. Ve bu son sanırım arkadaşlar.
Arena. Evet.
Robot geldi arkadaşlar.
Bot değil, rot.
Bunu biliyorum ben bir tane filmde görmüştüm.
Bot değil, rot. Rot.
Buna benzer karakter.
Uzaylar arası film.
Aa, bu bilmiyormuşum <laughs> arkadaşlar. Ben başka bir şey sandım.
Gezegenler arası filmde böyle Star Wars'ta böyle ağaç adam.
Arkadaşlar bunun bayağı canı gitti. Ha. Vura vura biz. Vura vura.
Hani siz biliyorsunuz İlla Yenilmezler izlediyseniz, Yenilmezler 1, 2, 3 izlediyseniz neydi onun adı?
Tırım tırım. Arkadaşlar bu da bana vuruyor ya.
Hulk'u ya da Thor'u
Yendik arkadaşlar.
gök.
Son vuruş yaparak konuşamadım. <laughs> Ve bu turnuvanın da galibi olduk arkadaşlar. 25 elmasın sahibiyiz. Her neyse arkadaşlar. Peki buradan hangisini oynayalım? En düşüğünden başlayalım. En yükseğine doğru gidelim bence arkadaşlar. 27. Wow geldi. Yine Golperin Muç'un dedi. Golperin geldi. Vur vur vur. <laughs> Trump vur vur vur. Daha sert, daha sert, daha sert, daha sert. Hadi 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 hadi. Beni parçaladı arkadaşlar. Yani koruyun arkadaşlar. <laughs> Bana öyle kolay vuramaz. Ve son vuruşu yine yaptık arkadaşlar. Biz bunda kral olacağız herhalde. Kral değiliz ama yani. 70 altın da aldık arkadaşlar. Şimdi 41'den gidiyoruz. Bu arada yeni bir tane. Bu bir tane kahraman geldi. Bu kahraman mı kötü kahraman mı bilmiyorum. Bizim için kötü olacak. Ama biz onu da yeneceğiz arkadaşlar. Biliyorum. Size beraber güzel bir oyunla. Ve arkadaşlar ben niye bu kadar iyi oynuyorum arkadaşlar, anlamıyorum yani. Bak düz de kalmışız arkadaşlar. <laughs> Çok değişik oynuyorum ben. Değişik değil yani. Yine de 47 47'ye gidiyoruz. Rocket geldi arkadaşlar. Rocket. Rocket hiç bir yerden duymuş muydunuz arkadaşlar? Oyunlardan dışından veya oyunlarda. Duyduysanız yoruma.
Hadi oynamaya devam. Arkadaşlar bu arada yorumlara oyun oynarken şarkı istiyorsanız şarkı açar mısın diye yazabilirsiniz. Açarız yani, sıkıntı yok. Bu arada sizin için bir bonus oynamak istiyorum. Bonus. Bonus bize karakter kazandırıyor. Bilmeyenler için söyleyeyim de. Glue geldi arkadaşlar. Bu hangi ne kötü, hangi kötü, hangi iyi, onu kötü olduğunu düşünüyorum ama bilenler olabilir. Bilenler yorumu da isterse yazabilirler. İsterse yazmayabilirler. Ve yine son vuruş yaptık arkadaşlar. Biz hep kazanıyoruz arkadaşlar. Böyle. Bana artık kolay geldi ama 160 arkadaşlar. Ben şuradan çevirmek istiyorum arkadaşlar. Elmasımı harcamak istiyorum iyice. Oo. Ama daha buradaydı. Niye o değişti ki arkadaşlar? Bunu anlamadım mı? Harcayalım elmasları arkadaşlar. Yani yine mi para? Parayı istemedim artık. Medium. Medium'la oynayacağım. Karışık bu kadar oynayacağım arkadaşlar. Bu Kaptan Amerika'ya benzetmişler arkadaşlar bu arada. Bu karakterin Blue Agent yazmışlar.
Yok, Kaptan Amerika zaten bu.
Blue Agent.
Zaten
Arkasında zırh mı var mı? Farklı bir şey var sanki.
zırh.
He.
Yo, bu robot olduğu için yani onun için fark etmiyor. Bu robot insan değil yani.
Arkadaşlar bu arada kapatmak zorundayız bu oyunu oynadıktan sonra. Hatta bayağı geçmiş.
Bu turu kazandıktan sonra bitiyor.
Çünkü 20 dakika olmuş arkadaşlar. Yani YouTube'da 20 dakikadan fazlasını pek almıyor sanırım. Bu arada kazanmış olduk. Arkadaşlar bir dahakine görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.